Yüzüğü fark etti ve güzel bir gelir elde edebileceğini anladı. Ancak sonunda farklı bir yol seçti. Uzun süre sokaklarda dolaşarak o kadını bulmayı umdu ve nihayetinde zamanla onu buldu ve yüzüğü geri verdi. Kadın bu davranış karşısında şok oldu ve bunu yapmaya karar verdi. Bağış kampanyası başlattı ve duyarlı insanlar para topladı. Sonrasında kadın adamı bulup bir çanta dolusu parayla geri döndü. Adam şaşkın bir şekilde bu duruma inanamıyordu. Eğer onun bunu hak ettiğini düşünüyorsanız abone olun. Kadın, sokakta dolaşan bir evsiz adamın yanına gidip birkaç madeni para bıraktığında elmas yüzüğü düşürdü. Adam, paraları alırken yüzüğü fark etti ve güzel bir gelir elde edebileceğini anladı. Ancak sonunda farklı bir yol seçti. Uzun süre sokaklarda dolaşarak o kadını bulmayı umdu ve nihayetinde zamanla onu buldu ve yüzüğü geri verdi. Kadın, bu davranış karşısında şok oldu ve bunu yapmaya karar verdi. Bağış kampanyası başlattı ve duyarlı insanlar para topladı. Sonrasında kadın adamı bulup bir çanta dolusu parayla geri döndü. Adam şaşkın bir şekilde bu duruma inanamıyordu. Eğer onun bunu hak ettiğini düşünüyorsanız abone olun. Kadın, sokakta dolaşan bir evsiz adamın yanına gidip birkaç madeni para bıraktığında elmas yüzüğü düşürdü. Adam, paraları alırken yüzüğü fark etti ve güzel bir gelir elde edebileceğini anladı. Ancak sonunda farklı bir yol seçti. Uzun süre sokaklarda dolaşarak o kadını bulmayı umdu ve nihayetinde zamanla onu buldu ve yüzüğü geri verdi. Kadın bu davranış karşısında şok oldu ve bunu yapmaya karar verdi. Bağış kampanyası başlattı ve duyarlı insanlar para topladı. Sonrasında kadın adamı bulup bir çanta dolusu parayla geri döndü. Adam şaşkın bir şekilde bu duruma inanamıyordu. Eğer onun bunu hak ettiğini düşünüyorsanız abone olun. Kadın, sokakta dolaşan bir evsiz adamın yanına gidip birkaç madeni para bıraktığında elmas yüzüğü düşürdü. Adam, paraları alırken yüzüğü fark etti ve güzel bir gelir elde edebileceğini anladı. Ancak sonunda farklı bir yol seçti. Uzun süre sokaklarda dolaşarak o kadını bulmayı umdu ve nihayetinde zamanla onu buldu ve yüzüğü geri verdi. Kadın bu davranış karşısında şok oldu ve bunu yapmaya karar verdi. Bağış kampanyası başlattı ve duyarlı insanlar para topladı. Sonrasında kadın adamı bulup bir çanta dolusu parayla geri döndü. Adam şaşkın bir şekilde bu duruma inanamıyordu. Eğer onun bunu hak ettiğini düşünüyorsanız abone olun. Kadın, sokakta dolaşan bir evsiz adamın yanına gidip birkaç madeni para bıraktığında elmas yüzüğü düşürdü. Adam, paraları alırken yüzüğü fark etti ve güzel bir gelir elde edebileceğini anladı. Ancak sonunda farklı bir yol seçti. Uzun süre sokaklarda dolaşarak o kadını bulmayı umdu ve nihayetinde zamanla onu buldu ve yüzüğü geri verdi. Kadın bu davranış karşısında şok oldu ve bunu yapmaya karar verdi. Bağış kampanyası başlattı ve duyarlı insanlar para topladı. Sonrasında kadın adamı bulup bir çanta dolusu parayla geri döndü. Adam şaşkın bir şekilde bu duruma inanamıyordu. Eğer onun bunu hak ettiğini düşünüyorsanız abone olun.